Usta sen gitsene ya yanına. <laughs>
Gider de o kaçar benden.
Sen git git.
İşten geliyordum her gün aynı saatte. Şu istikamette gelip buraya doğru geldiğim zaman köpek yine burada bekliyordu. Beni peşledi oraya kadar. Ondan sonra ben de sinirime hakim olamadım. Bu sefer köpeğe karşı döndüm. Köpeği peşledim. Hırsıma yenik düştüm. Hayvanı burada bana diş atacaktı. Ona ters tepki ayağımı salladım. Onu ayak sallarken önümü göremedim. Arkadaşlar da çalışıyordu kendileri. Sırf onlara çarpmayayım diye motoru yere devirmek zorunda kaldım. O şekil başımızdan böyle bir şey durum geçti. Kendime güldüm. Hırsıma yenildim. Hayvanla sadece beni her seferinde peşliyor. Bu bir günlük olan bir şey değil ama sırf bana her seferinde öyle yaptığı için ben de peşine tekrardan devam ettim.